Şimdi doğa olayları oluyor. Ee, yılların ihmali bu afete dönüşüyor. Yoksa zamanında yeterli şehirlerde altyapı olsa, imar çarpık olmazsa, dere yatakları dolmazsa, e, e, yasa dışı işlemlere yöneticiler göz yummazsa, e, günü kurtarmak için yapılan imalatlar e, bozuk olmazsa, sağlam işler olursa, yolu, menfezi, köprüsü, dere temizlikleri zamanında olursa bu felaketler meydana gelmez. Yani işe kaderci olarak yaklaşmak doğru değil. Bazı gerçekleri örtmek hiç doğru değil. Ee, biz de bu bilinçle çalışan bir belediyeyiz. Bunu söylemekte yarar var. Özellikle dün çok kuvvetli dolu yağışı oldu. Yağmur suyu sistemlerine giden mazgalları tıkayacak derecede yoğun bir dolu yağışı oldu. Şu anda Mersin'in dört bir tarafında belediyemizin araçları vardır. MESKİ'nin ya da Mersin Büyükşehir'in personelleri vardır. Ellerinde kürek, iş e, aletleriyle herhangi bir sorunun oluşmasına müdahaleyi beklerler. Böyle bir çalışma sistemimiz var.
Ve dört yıldır, bu çok önemli, dört yıldır biz çok önemli altyapı çalışmaları yaptık. Yağmur suyu sistemlerinde bizim sorunumuz yok. Akkent'i yaptık, Batı Kent'i, Vatan Caddesi'ni, Karaca İlyas'ı, Tarsus Öğretmenler Mahallesi'ni, Silifke Gazi Mahallesi'ni, Anamur Sahil Yolu'nu, Kız Kalesi'ni. Yani bizim e, sel tehlikesi olan en son Osmaniye Sağlık Mahallesi'ni, oralarda çok yoğun çalışmalar yaptık. E, muazzam bir, e, bu dört yılı muazzam bir yoğunlukta çalışarak çok iyi değerlendirdik. Evet, yoğun yağış var. E, elbette e, metrekareye düşen yağış normalin çok üstünde olabilir ama e, hazırlıklı olun, tedbirli olun ama merak etmeyin, Mersin Büyükşehir Belediyesi de teyakkuzdadır, hazırdır. Tüm personeliyle, aletleriyle, ekipmanlarıyla oluşacak krize müdahale için hazırdır. Ayrıca Mersin'in şu anda e, çok büyük sorunlara neden olabilecek bir e, altyapı sorunu yoktur. Bu süreci de bu yağmurlu ortamda herhangi bir krize, bir taşkına, bir sele e, fırsat vermeden atlatacağız.